Tamam. Aa çalıyor bir dakika. Merhabalar dostum.
Alo?
Beni aramışsın.
Kevin ben.
Evet Kevin, buyur.
Değil mi?
Efendim Kevin?
Rhyme değil mi? Rhyme.
Evet Rhyme, evet evet. Buyur.
Elimizde iki bin tane şey var. Ya müsait misin?
Torba mı var? Müsaitim şu anda ya. Boş yerdeyim, merak etme, sıkıntı yok.
Evet. Dağıtım yapalım mı bize? Demişti ki siz artık S S'e dağıtabilirsiniz. Biz mi yapalım yoksa direkt size iki bin torbayı verip gençlere mi dağıtırsınız?
Tamam bekle.
Arkadaşlara.
Ee, ben söyleyeyim bir müsait biri varsa gelelim biz.
İstersen bir sor. Tamam. iki bin değil de şu an bin yedi yüz elli var.
Bekle. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok ya, sıkıntı yok.
Alıp üstünü tamamlarız senden.
Tamam problem yok. Ge- bekle ben arayayım bir ekibi.
Tamam, ararsın beni. Tamam.
Ben sizlere çıkıyorum.
Hoş geldiniz dostum.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Maskeyi çıkarsana sana zahmet.
Çıkarayım dostum.
Arkadaşın da çıkarsın. Şimdi gerçi arkadaşım yok.
Dostum benim maskem yok, sakalım var. Yanlış.
Pardon.
Gözümü çıkarmamı istersin.
Yok yok.
Efendim?
Şimdi malları sizden alıyoruz. Kaç adet var?
Tamam.
Kaç tane veriyorsunuz?
Sana bin yedi yüz tane bırakırım şu an.
Tamam.
Ya polis çağırmışlar ya. Memurum bir bagajı açabilir misiniz? Bakayım bir şey var mı?
Tabii ki. Basıyor. Bu nasıl oldu?
yedi yüz tane getirdik falan diye bir şey söylediler. Hatta sivil memur da öyle duydu. Öyle dediler yani.
Çavuşum siz ikisine yasal yasal kısa kısa
Gazeteci maskeyle dolaşıyor.
Lan gazeteci niye maske takıyor gazeteci?
çekimler yapalım.
E bu niye maske takıyor harbiden ya?
Kimliğim de şifre olmasın diye.
Ben o suratını gördüm ben seni bir kere.
Tamam ben kameramanın kimliğini görüyorum.
Çekersiniz.
Evet.
Başarılı bir operasyonla Vinewood Polis Departmanı ve Mission Row Polis Departmanı yasa dışı madde satan suspectleri etkisiz hale getirmiştir. Los Santos halkına iyi günler dileriz.
Etkisiz değiliz şu an. Ayaktayız.
Tamam.
O kadar görüyorum şu an. Milleti görmüyorum.
Chris sen mi uyguluyorsun?
E, Yo ben sicillerine bakıyordum ya.
Direkt gidiyorum.
Kim Mensalarının bacısını.
Tamam sen mi uygulayacaksın? Aa, onun gözler.